Yakın geçmişte Mısır'da bir idam kararı verildi. Mısır kanunları gereği idam kararı mahkemede verildikten sonra, temyiz mahkemesi dahi son kararını verdikten sonra en son dini mübini İslam'a uygunluk açısından müftünün önüne gidiyor bu tür büyük kararlar. Mısır müftüsünün son idam kararlarını televizyondan canlı yayında izah ederken, topluma takdim ederken denk geldi ve dinledim. İlim adına, İslam âlimleri adına, Ezher adına, fıkıh kurulları adına haya ettim. Çünkü bütün dünyanın gözü önünde olup bitenlerde meydana gelen hadiseleri ve siyaseten suç olarak takdim edilen bütün hususları Hirabe ayetini de okuyarak, Kur'an'dan Hirabe ayetini de okuyarak, bütün bunların Hirabe suçunun kapsamı içerisine girdiğini açıkça ifade ettiği zaman gerçekten çok üzüldüm.